Bir daha uğraşmayalım. Hadi be. Ay ben çağırdım küfür edince geldi. Ben çağırdım. Ya Ya üstüne adam. Bir sanıyorum seni ben yani.
Su buraya kadar yükselmiş. Yükseldi desem daha iyi.
Şimdi selden dolayı su basılarak boyu buraya kadar basıldı.
Şimdi. Evde bütün eşyalar herhalde sırılsıklam oldu. Doğru mudur?
Evet, şu an çekiyoruz.
Tut at.
Çok seksi çalışıyorsun bu.
Tamam.
Şu çamura bak ya.
Nasıl? Sen söyle ya abimi ara söyle. Abi.
E, e, o akşam, sel akşamı ne oldu burada?
Sel akşamı burada ne oldu? Ee, yağmur yağıyordu zaten. Yukarıdan da yoldan da su geliyordu. Arabalar geçtikçe su daha çok gelmeye başladı. Ondan sonra biz evdeydik. Biz sese çıktık dışarı. Haberimiz yoktu zaten o kadar derenin kalktığından. Yan tarafı falan su basmış. Bizim eve de arkadan geldi zaten. Birden girdi. Hiç anlamadık. Çocukları falan alıp zorlan çıktık evden.
Hiç eşyanız kaldı mı?
Hiç eşyamız kalmadı.
Her şey görünür ortada işte. Olanların hepsi burada.
Her şey burada. Bütün eşyaların hepsi kırıldı.
Yarısını her şeyi parçaladık.
Her şey çürüdü.
Her şey gitti A'dan Z'ye.
Girdi her şey.
Çocuk eşyaları hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey.
Hiçbir şeyimiz yok.
Peki ne yapacaksınız şimdi?
Ne yapacağız? Yaptırabilirsek yaptıracağız. Yaptıramazsak işte devleti bekliyoruz.
Devletin şeyine güveniyoruz yani gücüne göre başka bir şeye güvenmiyoruz.
Başka çünkü eşim rahatsız. İlik nakli oldu. Onun tedavisi sürüyor. Başka bir şey yok yani. Daha her şeyi yeni yaptırdık. Taksitleri var.
Yani canınızı zor kurtardınız.
Ödememiz var yani. Canımızı zor kurtardık. Ben iki tane çocuğum var benim. Onları bile zorla çıkarttık evden. Eşimi zorla çıkarttık evden. Yani be- kıl payı çıkmasaydık gitti hepimiz gitmiştik.
Ben de tutayım ben de abi benimle beraber çek.
He.
Ben yıkayayım siz çekin. Sen yıka.
Kimi çektin?
Düğün albümü var.
Albüm var orada bak koltukta.
Her şey gitti.
Koltukta.
Bir saatten beri şu halıyı duruladım işte. Yarım saat bundan uğraştım bu kadar çıktı.
Aha. Al getir bunu altı. Ne yapacağız bunu?
Al eşyalar var burada.
Buyur abi. Her şey böyle her şey A'dan Z'ye.
Allah cezanı vermesin senin. Vallahi. Patates istiyor mu? Bak. Uyuyor mu çocuk? Gazeteci. Efendim.
Dur. Şöyle çık ama.
Abi hangi gazete?
Konuşamadım şakadan anlamadım.
Eymen ıslandın oğlum geri git. Ayşe. Hadi getirdiler oğlum da niye ıslandın?